Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kardeşimle Jojo All Star Battle R'de V S atacağız. Arkadaşlar Jojo bildiğiniz üzere standların olduğu ve bunun gibi ruhani varlıkların olduğu bir animedir kendisi. Yani, e, ben bayağı bitirdiğim üzere oyunu. Bakın hatta size de göstereyim. E, şurada.
Animeyi de bitirdin sen ya.
Evet. Animesi de bitirmiş olarak, birisi olarak.
Ben daha part üçteyim arkadaşlar.
Kardeşim daha bitirmedi. Gördüğünüz gibi hepsi temiz. Öyle bir işsiziz biz de. Evet. Ee, şimdi kardeşimle V S atacağız. Soldaki kardeşim olacak. Ee, süreyi sonsuz yapalım. Turda üçte kalsın. Hani bilenler bilir. dokuzda katılalım. Asisti kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü hani bir karakter seçince. İkimiz de random atacağız bu arada. Kardeşim gel random, hazır mısın? üç, iki, bir. Aha. Bana F F geldi, sana Polnareff geldi. Ya abi çok adaletsiz ya. Burada da gimmick'i kapatayım. Burada da random bakalım. Part yedi. Hazır mısın kardeşim? Başlıyor.
Hazırım abi.
Diyor ki seni bu paralar gibi deşeceğim diyor. Burada olmamın tek nedeni Jolin diyor. Part altıya da gönderme. Bir dakika. Ondan önce bir tuş takımına bakabilir miyim? Evet. Tamamdır.
Tamam, salabilirsin.
Ya oha ya, böyle bir başlangıç yok. Adam gel. Tuş sesi gelmezse ben de adam değilim. Hop.
Arkadaşlar bu oyunda şöyle bir şey var. Ee, kadınlar nedense ben combo attım az önce daha çok vuruyor, gördünüz mü?
Alakası yok arkadaşlar. Karaktere göre değişiyor.
Irkçılık yapıyorlar arkadaşlar ya. Alakası yok.
Oynayamıyorum diyemiyor kardeşim.
Oynayamıyorum. Tamam.
Hop. Lan dojla. Bilmeyenleriniz varsa kardeşim şu an Polnareff, ben sağdakiyim.
Oynayamıyorum.
Kardeşim soldaki, ben par ben sağdakiyim.
Efe. Şu beyaz saçlı ihtiyar benim.
İhtiyar diyor.
<laughs> İhtiyar denmez.
Çok çikolatalı bir şey.
Kral adam, kral adam ya.
Çikolata çok kaliteli onun. Al sana ulti.
Oynayamıyorum de.
Ya Efe Allah belanı vermesin ya.
Oynayamıyorum. Oynayamıyorum abi, tamam mı? Oynayamıyorum ben bu oyunu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sadece spam'a çalışan.
Sadece spam ha. Sadece spam ha.
Şuradaki keşke facecam olsaydı da şu, şu şeyi görebilseydi. Adamın yaptığı tek şey spam atmak.
Oynayabiliyorsan alırsın abi.
Oo, çok büyük iddia geldi.
Gel ben sana oynayabiliyor muyum göstereyim.
Şimdi bu spam değil mi agam yani?
Ağlama lan, aynısını sen atıyorsun.
Tamam işte sen ağlıyorsun. Bu sefer ben ağlıyorum gibi geliyor.
O onun orada ne yaptım lan?
Aa, ben ne yaptım burada lan? Şu ne?
Yok, dojladım dojladım. Ya dojladım bre.
Ya hakikaten.
Ya dojladım ya.
Yok dojlayabilsen öyle olmazdı abi, görüyorsun yani. Nasıl koydum.
Ma Mortal Kombat V S'si de atabiliriz yakında arkadaşlar.
Bilgisayar taşırım. <laughs>
Taşır taşır ya, ne taşmam. Hop işte böyle severler. Tam vuracakken ulti attım. At ağzına. Hop ağzına. Ne oluyor lan? Aa, dayak yiyor. İ- içten yok edeceğiz kaleyi. İçten fethedeceksin. Anca dojlar tüm seyircilerin seyir zevkine ağzına içinden geç.
Dojlamazsak da ölüyoruz. Ağlama oyna.
Ağlama oyna, ağlama. Hop işte böyle eline verdim. <clears throat> Ağla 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 ağla.
Spam diyenler. Çıkayım mı, ne yapayım? Ne istiyorsun?
Ne video anca tehdit anca tehdit, çıkayım mı? Çıkayım mı?
<laughs>
Yemeyince çıkayım mı? Yemez tabi.
Ağlayınca spam arkadaşlar, görüyor musunuz?
Kanal benim lan. Ne spam?
Tamam lan.
Adam burada spam atıyor. Gerçek spamcının kim olduğunu görüyoruz yani burada.
Of. Tamam mı? Arkadaşlar şu an ne yapıyor görseniz. <laughs> Kamera kamera arkasını görün siz bir de buranın.
Bir bok yapmıyorum arkadaş. Hadi dojla bunu da. Bunu da doj.
Arkadaşlar kolum itiyor ya.
Se- sana perfect çektirmezsem.
Vallahi vallahi koydum perfect.
Bana göte ya, siktir git amına kodum.
Perfect. <laughs> Küfürbaz buraları kesecek koydum.
Kesmeyeceğim ki.
Oy be koy.
Ya karakteri götüm gibi verdi oyun arkadaşlar, affedersiniz biraz terbiyesizleştim ama.
Evet. Ağla.
Ağla diyor, şapla koydum mu ağlamayı göstereceğim sana. Büyüşüne tüküreyim seni. Hazır mısınız? Hazırsan. üç, iki. Ben saymam ki.
Hayır.
Tamam seç lan, seçmezsen en oyunun en güçlülerinden birini seçiyor anasını satayım.
Öyle bir şey yok. Ben seçmedim, çıktı.
Tamam bana ne çıkar?
Kamera kaydı.
Al bana da bunun yeğeni çıktı.
<laughs> Arkadaşlar bu on yedi yaşındaki hali.
Kıyafet seçeceğim şu.
Bu on yedi prime prime çok.
Prime versiyonu lan, ne izle, spoiler verme lan o, o izleyene konuşma, şapla korum sana şu.
Ha. İzleyen yok ki bize. İzleyenin de Jojo izleyeni yok.
<laughs> Oğlum izleyen yok ki Jojo izleyen.
<laughs>
Ancak bir İspanyol falan gelirse yani.
Gitmek mi istiyorsun?
Ha bekle bir dakika, sen o değilsin değil mi? Aman tanrım. Dın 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 dın.
Şu ikonik duruşu bozmayacağım şu ezik için.
Dora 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 dora
Arkadaşlar.
Ya görüyorsunuz bu şeyliktir yani. Pezevenklik.
Neylik neylik ağlama oyna.
Hop hop Josuke hop. Ya ben yumuşak yatmıyormuşum ki. Ya Starfinger attı görüyorsun.
Uuu.
Ora!
Ya gitme lan.
Hadi hadi hadi. Hop işte bu, işte bu. Önce seni iyileştireceğim. Bu hile yapmak değil değil mi? Sonrasında ise dın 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 dın.
Arkadaşlar seyir zevkiniz bozuluyorsa benim kanala da geçebilirsiniz A X'ten.
Lan reklam verme lan.
Al sana reklam.
Hop işte böyle. Hop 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 hop.
Hop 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 hop.
Ya bunu oynamak ne zevkliymiş ya.
Al bakayım bunu da oyna. <laughs>
Sanki adam beni yendi de ilk turu aldı da konuşuyor öyle. Ne oldu? Gözüm. Hop öldür. Hop işte böyle eline verirler adamı.
Ben çok istemiyorum.
Herkesi korumam gerek diyor Josuke.
Saç havada.
Dın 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 dın. A
Uzaktan atmayı buldu. <gasps> Bu ne?
Adam combo yaptı anasını satayım ya. <clears throat>
Buna da spam der şimdi.
Alakası yok. Abi orospuluk yani.
Arkadaşlar ne diyor ya? Çıkın abonelikten.
Ya konuşma lan.
<laughs> Zaten abone olan yok. <laughs> Yazık lan sana.
Benim alanımdasın. O doğru doğru doğru.
Bir şey deneyeceğim. Bir uzaklaşsana. Dur dur. Ben de vurmayacağım. Vallahi vurmayacağım. Çık.
Vurmayacağım deyip yaptığı hareketi kes ya.
Çık. Hayır. Dur. Oğlum bir şey deneyeceğim. Uzaklaş benden. Dur. Dur sana vurmayayım. Bu ne?
Ulti at iyi.
Lan istemeden yaptım. <gasps> Lan.
Ya ne seyir zevkini ağzına sıçtın ya.
Tamam. Şimdi biraz daha getireyim de gör. Evet arkadaşlar, seyir zevkiniz geldi değil mi? Şunu sürünürken izlemek çok keyif verecek.
Evet. Seyir zevkini bozdum değil mi arkadaşlar sizin? Özür dilerim.
Yok yemez yemez.
Ah yemedi vallahi yemedi, dur. Dur.
Hoppa hadi öldüm mü?
Ah be, öldük.
Dıdım canın kalacak ya.
<laughs> Arkadaş epikliği kes.
Lan bir bir konuşma, bir bir. Bir bir bir. Ya hep uzun menzil atıyor anasını satayım Starfinger'ı.
Sen de gördük, ileriden bir şey atıyor, taş mı o işte onu atıyor.
Mermi mermi. Nasıl yaptım lan bunu?
Bilmiyorum ki. Dur daha ben başlamadım.
Nasıl yaptı? Şu an bir şeyler yapıyorum da arkadaşlar hiç.
Dur sana, dur dur şimdi deneyeceğim az önceki. Bir uzaklaş uzaklaş uzaklaş.
Ya ya ne deneyeceksin? Sanki zamanı durduracak. Zamanı durdurma yapacak. Evet ben anladım.
<laughs>
Ben de diyorum ne yapmaya çalışıyor ya.
Hayır ya. Anca mermi at uzaktan işte.
Bu seni gel lan.
<laughs> Hadi.
Aa, tebrik ediyorum.
<laughs> Mermiyle ben... <laughs>
Tebrik ed. Konuşma, nasıl amına koydum böyle. İşte böyle sikerler adamı.
Arkadaşlar bir daha bunun kanalına gelmiyorum. Çok ahlaksız bir kanal. Tüm kanalımdan da abonelikten çıkıyorum. Siz de abone olmayın ya, gerek yok. Terbiyesiz. Ağzı açık kaldı şu an, ne dediğimi anlamaya çalışıyor. Sindiremedi.
Aa, yok ya ben Jo- Josuke'nin dediğini anlamaya çalıştım.
Otizm işte arkadaşlar. Benlik bir şey değil o.
Otizmli kendine baksın anasını satayım. Murder Mystery iki videolarına bellemiş, atamış Roblox denen bir şey. Ben kanala çoğunluk vermeye çalışırken.
Kanalın çöp oğlum.
Kanalım çöp mü?
Evet. Abone sayısına bak.
Sanki seninkiler otuz abone olunca Allah mı oluyorsun sen? Tövbe tövbe.
otuz beş.
Ağzımı açtırma şimdi daha burada. Hadi hazır mısın? üç.
Ben dinlemem hiç mi?
Tamam sen mi? Bu götüm gibi karakter arkadaşlar, kusura bakmayın ama.
Şimdi bunu da kullanamıyormuş. Kullanabilene, kullanılabilene.
Kullanamazsın ki sen. beş altı üç beş altı yani part üçün arenasında kaçıyor beş, bu da altı. Kaçamayacaksın dümbük diyor.
Yeşil bir tane zeki adam vardı. Onun şortsu çıktı bana ya. Benim tuşlarımı salar mısın?
Hoppa zehirlendin.
Buna da spam der şimdi.
Spam zaten.
Ha. O ne?
Ya ikiye basma.
İkiye bastım.
Ya abi basıyorum ya. Lan basma ikiye basma.
Oğlum. Zıplamaya basıyorum, oraya gidiyor diye.
Bok basıyorsun zıplamaya. O şeye basıyorsun. Aa çarpıldı. Ulti boşalttı. <laughs> Dın dın. Vesaire bodum. Hoppa uçururlar böyle adamı. İlk tur bitti. Büyük ihtimalle. Bitmediyse de aldım zaten. Hava durumu tahmini havayı kontrol edebilir. Ya bu, bu stand isimleri çok güzel yani kişiye göre. Tam standa verilmiş bir isim.
Orası bu spam atma.
Gel seni bitiririm oğlum. Bittin oğlum sen, yok kaçamazsın, imkanı yok. Yok yok çeviremezsin.
Hayır. Abi yapma abi. <laughs>
Dedim yani çeviremezsin bunu. Bana dokunmaya çalışma ölürsün diyor. Ya bu ne biçim poz Reza Ribodon'cum ya. Hava durumu tahmini diye. Oğlum isimler çok garibime gidiyor lan burada.
Ah, buna spamı gör, spamı gör. Spamı gördünüz mü arkadaşlar? Spamı çok sever arkadaşlar. Speedwagon Derneği. Arkadaşlar spoiler vereyim size biraz, arkadaki tır Speedwagon Derneği.
Ya Speedy Wagon'u bilmeyen de yani ne bileyim.
Belki adam hiç JoJo izlemedi. Nereden biliyorsun?
Ya. Lan hoşt. Hoşt. Bana dok...
Sen dokunma lan bana. Aa zıplamadı, geç zıpladı. Ah.
Of ne güzel. Self spamız yemin ediyorum. Sadece spam atıyorum bak burada kabul et. Geç attım. Tam zamanında.
Ben de onu attım sanıyordum.
Dramatik finish girer belki.
Girdi girdi.
Dramatik finish yaptım. Tebrik ediyorum. Yok girmedi dramatik finish. Böyle yıldırımlar çarpa çarpa çarpıldı kaçıyor.
Planın ne? Seni buradan gideceğim ve kurtulacağım mı? Öyle bir şey hiç İngilizcem yetmiyor. Şu Priest ne demekse artık.
Priest. İki walk to the world.
Bakalım. Ee,
Siz bekleyin.
bu son olsun mu kardeşim? Hadi.
Evet.
Bir Jotaro diye yapalım mı o zaman?
Tam şunu aç. Sen benim sal ya. Sen dur şunu aç şunu.
Tamam sen arkadaşlar Jotaro diyor. Ee, part üç mükemmel versi.
Sonra da Jose şey yapak mı?
Y y
Joseph diyor.
Jonathan lan.
Jonathan işte. Jojo. Jojo diyor. Yapak mı?
Ee, bu son olsun bence.
Tamam.
Sonraki bölüme saklarız çekersin.
Ben sonraki bölüm gelmem.
O zaman part üç bu efsanevi köprüde olsun.
Ben sonraki bölüm yokum.
Yo, ne, nereden biliyorsun olup olmayacağını?
Kendi iradım.
Seve seve. Oo, bana mı geliyorsun? Kaçmak yerine bana mı geliyorsun?
Kaçmak yerine so soyma gameplay'in şeyini.
Yok sorun. Ee, yakına girmediğim sürece senin kıçına tekmeyi basamam diyor. <clears throat> Adıyaman tütüne bağladım, ne oldu?
İçiyorsun. Ika.
Safinga. Ya görüyorsunuz arkadaşlar, bu da op ora
Oras, oro oro oro. Babamın sırtında doğru yeri kaşıdığımda babam sen de porça izle, kalitesiz.
Porsche'den görmüş arkadaşlar. Ben izliyorum zaten.
E, tam sus o zaman. İstediğim yerden görür esinlenirim o.
Koççu bina. Öyle bir şey miydi?
Ya benden uzak dur agam bak vallahi yürü git ya.
Hoppa.
Arkadaşlar anca dibe giriyor şerefsiz.
Hoppa.
İt köpek işte.
Aha.
Oğlum mal mısın?
Menzili yetmedi.
Zamanı durdurmaya tıkladım ben geri zekalı.
Zaman durdurma tuşu sen hatırladığından emin değilim.
Söylesene bir hatırlayalım.
Söylemem ki, ağla. Söylemeyeceğim ki, diğer tur zamanı durduracağım hatta. Uçan tekme Jotaro'yla.
Şerefsiz işte.
Üzülme, sana karşı e, kolay olacağım diyor. Allah! Sar Platinum'uza vardı.
Şerefsiz onunla vuramaz. <laughs> Çok boşa gitti.
Onu da vuramadım da neyse, en azından böyle spam atarım ben.
Öğretsene bana da zamanı durdurmayı. Unuttum ben.
Aşağı aşağı stand açma tuşu.
Yalan söylüyor.
Dene abi, dene.
Ay, <laughs> ya abi hayır ya sikerim.
Ya or orospuluk yapma şurada. Uzaklaş benden.
Checkmate'da.
Heh, sen bir checkmate ye. Ya şerefsiz, siktir git artık ya.
Seni salmam ki abi, ben zaman durdurursam ben ne olayım yani.
Al lan bu niye o zaman?
İlk ben attım.
<laughs>
Ah be. Tokyo Tomare.
Aa! Ha lan gerek yokmuş ona desene.
Muda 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 muda.
Ah lan sana yazık sana. Ah sana.
Bas. Hala ben öndeyim biliyorsun değil mi?
Tamam bana ne ama.
Aldım bu arada, eline verdim herhalde. Uçarak tekme atacaktım sana. Yaklaşma.
Kim kimin eline verdi gördünüz arkadaşlar. Daha çok video için.
Daha bir bir lan, konuşma.
<laughs> Zaman israfı. Aa basmadı şerefsiz.
Ya abi hafif vurma tuşuna basmadı ya.
Al lan.
Gir gir dibime gir.
<laughs> Uzaklaş benden. Aa. Arkadaşlar şunu bir bayıltayım. Heh.
Yemez ki.
Yedirir ki. Iy, yanlış tuttum.
Ya ya vallahi noob ya.
Hayır. <laughs> Zaman durdurmayı denemeseydim. Dur bakalım. Şu an saldım burayı.
Dojla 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 yaz.
<laughs> Evet arkadaşlar, e, siktim. Son elde de siktim ya, kolaydı. Ağlama. Koydum mu? Arkadaşlar daha çok böyle siktim.
Lan dramatik finish girdi, balıma sokayım.
Uf. Çatır çatır siktim hatta.
Ya bala götü arkadaşlar, görüyorsunuz. Zaman durdu.
Combo, combo.
Spam arkadaşlar.
Kas kas. Ee,
Sonunda Yıldız Platinum dünya ile eşleşemedi diyor.
ve koydum.
Evet arkadaşlar, e, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün konuğumuz kardeşimle beraber güzel V S'ler attık. Hani Jotaro diyor olsun, Jotaro Josuke falan filan vesaire. Ee, böyle videoların daha çok gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim.
üç like gelsin, gelmeyene hadi ama benim yan hesabım sayılmaz.
Görüyorsunuz. Ee, üç like'a geliyoruz arkadaşlar. üç like.
Ben geliyorum oğlum.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.